Ya Emine tamam tamam yeter, ümüğümü sıktın ya yeter ya, zaten zor takıyorum.
Ama çok yakışıklı oldun.
Sen de genç kız gibi olmuşsun maşallah, pek bir güzelsin. <laughs>
Ve işte karşınızda Kuzey'in daimi kralı Kuzey Ballıoğlu.
Nasıl olmuşum?
Ah oğlum, çok yakışıklı olmuşsun. Tü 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 maşallah.
Baba, bir şey demeyeceksin mi oğluna ya?
Kol düğmelerin mi yok sen?
Ya o kadar kusur kadı kızında da olur. Yani o aceleden takamadık.
<laughs> Eh, <clears throat> madem öyle.
Ah, Şeref Efendi.
Bunlar rahmetli dedenden bir yadigar.
Hani bakayım? Dede bunlar çok güzel.
Evet. Aslında bunları babanıza çok daha önce takmam lazımdı ama malum nasip bugüneymiş. Hadi bakalım. Babam bunları ben evlendiğimde takarken oğlum dedi, sen de bir gün eğer bir erkek evlada sahip olursan düğününde ona takarsın. Bir gün bile takmaya kıyamadım. <laughs> Olur ya, kaybederim, başına bir hal gelir, oğluma takamam diye korkmuştum. Ne bileyim ben yıllardan beri takmayacağını, burada kutusunda duracağını. Hadi uğurlu kıdemli olsun.
Baba bunlar çok değerli benim için.
Sen de değerlisin evlat.
Ben bakarım.
Tamam buna tamam hadi yeter yeter. Hadi hadi.
Vur kızım. Bak kızım bir çık oradan ya. Pampa.
Nasıl olmuşum?
Ay.
Oo oğlum vallahi damat gibi olmuşsun ha.
Oğlum damadım ya ben zaten.
Ay Sefer abi, <laughs> bu küçük olmuş, çelenk yaptırsaydın.
Aa, çelenk yaptırsaydın.
Yılışık. Kusura bakmayın lütfen. Önemli değil, önemli değil.
Gelir gelmez ya sıkıntı ya.
Oğlum sen benim çikolatalarımı mı yiyorsun?
Hayır oğlum aşartıya verdiler onları yiyeyim. Senin çikolatan niye yiyeyim?
Yalnız bir dakika ya, bu işte bir terslik var. Normalde çiçeği erkek tarafından alması gerekmez mi?
Rahat pampa ya. Ben şimdi kız tarafım olayım erkek tarafım biraz karıştı bende.
Oğlum benim pampamsan erkek tarafısın.
Yıldız'ın da abisiyim. <laughs> Ama neyse ya. Burada erkek tarafı olurum, oraya gittim mi kız tarafı olurum yani. Olacak, ne olacak? Bu arada babamın en sevdiği çikolatalardan aldım yani.
İyi ettin, iyi ettin. Bana bak, hadi saat geç oldu. Gidelim alalım, isteyelim kraliçemizi ya. Hadi.
Dur lan olur mu öyle şey? Ben şimdi gideyim hemen kız tarafıma yerleşeyim sonrasında gelin yani.
Tamam.
Ah ben önden gideyim de arkadan şey yapın biraz bekletip gelin hadi.
Tamam.
Hadi kızım sen de al onu.
Haydi bakalım.
Ver çikolatayı alın.
Ben alayım onu.
Tamam hadi, hadi yürü.
Hadi, hadi geç.
Hadi kızlar.
Hadi yürü, aç kapıyı. Çok insan var.